Geldik 11. sorumuza. 11. soruda size bir dikdörtgen içinde parçalı şekilde dikdörtgenler ve paralel kenarlar vermiş. Ve bana diyor ki alanı HBFE'nin yani şu dikdörtgenin 16 cm kare, EFGD paralel kenarının 48 cm kare olduğunu söylüyor. Sizin bu soruda yapmanız gereken nedir? Şimdi benim aşağıda AH uzunluğum kök 8, DG uzunluğumsa 8 kök 2'ymiş. Şimdi gençler benim şu kenarımla şu kenarım paralel kenar olduğu için birbirine eşittir. Yani sizin şuraya da ne yazmanız gerekiyor? 8 kök 2. Siz gençler dikdörtgenin neyini vermiş size? Alanını. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Uzun kenar çarpı kısa kenar hocam. Burada ne yapmanız gerekiyor? 8 kök 2 sayısını 16 sayısı var burada. Hangi sayıyla çarparsanız 16 yapar diye düşünüp şuraya kök 2 sayısını yazacaksınız. 8 kök 2 sayısıyla kök 2 sayısını çarptığınızda 16 yapıyor gençler. Şimdi bana soruda şu geniş dikdörtgenin alanını soruyor. Bunun için benim kısa kenar ve uzun kenarı bulup çarpmam gerekiyor gençler. Şimdi bakıyorum. Şurayı kök 2 buldum. Ondan sonra nasıl devam edebilirim? Bu tarz sorularda gençler her zaman şu kenarları bulmak için şuradan bir dik indirebilirsiniz. Şimdi buradan dik indirdiğinizde gençler şu parçanın şu parçanın birebir aynısı olduğunu anlamanız gerekir. Kök 8 sayısını da aşağı indirdiğimde şurası da kök 8 oluyor gençler. Şimdi bakıyorum şu parça için burası kök 8 ise gençler burası da nedir? Kök 8 sayısıdır. Şimdi siz kök 8'i a kök b şeklinde yazarsanız şuranın 2 kök 2, şuranın da 2 kök 2 olduğunu anlayacaksınız. Şimdi gençler şurası 2 kök 2 ise ve şuranın şu parçanın tamamı 8 kök 2 ise benim dikdörtgenimin uzun kenarı toplam 10 kök 2'dir. Şimdi buradan sonra nasıl gideceğiz hocam? Buradan sonra şöyle temizleyelim. Şuranın 8 kök 2, şuranın 2 kök 2 olduğunu biliyorsunuz artık. Yapmanız gereken şu uzunluğu nasıl bulmak. Bu uzunluğu da gençler 7. sınıfta size öğretilen paralel kenarın alanını bulma yöntemiyle yapmanız gerekiyor. Paralel kenarın alanı taban sayısı çarpı yükseklikle bulunuyor gençler. Taban sayısının 8 kök 2 olduğunu biliyorsunuz. 8 kök 2 sayısıyla şu uzunluğu buraya h diyelim. H sayısını çarparak 48 elde etmeye çalışıyorsunuz. Bunun diğer yöntemiyle 48'i 8 kök 2'ye bölebilirsiniz. Şimdi gençler 8 kök 2'sini 8 kök 2 sayısını hangi uzunlukla çarparsam 48 yapar diye düşüneceksiniz. Buranın da buradan baktığınızda Kök 2'yi çıkarmak için kök 2 sayısını yazmanız gerekiyor. Şuraya da kök 2'ler çarpıldığında şuranın 16 olduğunu görüp 3 kök 2 yazmanız gerekiyor. Bunu hocam nasıl yapabilirim başka bir yönde? 48 sayısını 8 kök 2 sayısına bölmeniz gerekiyor gençler. Buralar sadeleştirdiğinde 6 bölü kök 2 oluyordu. Payda da asla köklü bir ifade bırakmıyorduk. Bunu genişletmemiz gerekiyordu. Kök 2 ile genişlettiğimizde burası 6 kök 2 bölü 2 oluyordu. 6 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde burası yine 3 kök 2 oluyordu. Şimdi gençler benim şu kenarında 3 kök 2 olduğunu anladım. Yapmam gereken ne? Şimdi gençler siz şurada 2 kök 2, şurada da 3 kök 2 olduğunu gördüğünüze göre kısa kenarında toplam 4 kök 2 olduğunu anladınız. Yapmanız gereken tek şey 10 kök 2 sayısıyla 4 kök 2 sayısını çarpmak. 10 kök 2 sayısıyla 4 kök 2 sayısını çarptığımızda 10 kök 2 çarpı 4 kök 2, dışarıdakileri çarptım 40, kök 2 ile kök 2 çarptınız 2, 40 çarpı 2'den cevabınız 80 oluyor.